Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz Magazines Wolves. Bugünkü haberim Afra ve Mert ile ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Yeteneği ve güzelliğiyle dikkat çeken Türk oyuncu Afra Saraçoğlu, takipçilerini şaşırtan bir açıklama yaparak gizlice evlendiğini duyurdu. Sosyal medyada kısa sürede yayılan habere daha da şaşırtıcı bir ayrıntı eşlik etti. Düğünde giyilecek gelinliği, kendisi gibi oyuncu olan eşi Mert Ramazan Demir seçmiş ve satın almıştı. Hiç kimsenin beklemediği gizli evlilik. Afra, yakın zamanda verdiği bir röportajda evliliğini kamuoyundan uzak tutma kararından açıkça bahsetti. Sadece kendimiz için yapmak istediğimiz bir şeydi. Kamera yok, gürültü yok, sadece gerçekten önemli olan insanlarla, diye açıkladı. Oyuncu, törenin samimi bir ortamda gerçekleştiğini ve sadece yakın aile üyelerinin ve arkadaşlarının katıldığını söyledi. Afra, düğünü gizli tutma kararına rağmen, bunun duygularla dolu bir gün olduğunu itiraf etti. Benim için şöhretin koşuşturmacasından uzak, gerçek bir an olması önemliydi. Basit ama güzeldi. Mert'in romantik hareketi. Kamuoyunun asıl ilgisini çeken ise Mert'in romantik hareketi oldu. Afra, gelinliğin seçimini kendisinin bilgisi dışında bizzat kendisinin yaptığını söyledi. Her zaman mükemmel elbiseyi hayal eden kızlardan olmadığımı söylerdim. Ama Mert beni şaşırttı. Neyi sevdiğimi tam olarak biliyor ve beni eşsiz hissettiren elbiseyi buldu. Asla unutamayacağım bir detaydı, diye gülümseyerek yorumladı. Şık ve minimalist olarak tanımlanan elbise, Afra'nın kişiliğini yansıtıyordu, sofistike, doğal ve modern bir dokunuşa sahip. Elbiseye dair henüz resmi bir görüntü paylaşılmasa da, konukların açıklamaları, Afra'yı bu çok özel görünümle görmeyi sabırsızlıkla bekleyen hayranların merakını uyandırdı. Afra ve Mert'in aşkı. Ekrandan gerçeğe birbirinden başarılı yapımlarda birlikte rol alan Afra ve Mert, hem ekranda hem de gerçek hayatta her zaman yadsınamaz bir uyum yakaladı. İlişkileri hakkında söylentiler henüz doğrulanmadan çok önce ortaya çıksa da, çift, özel hayatları konusunda hep mesafeliydi.
Bu açıklamayla birlikte ikilinin aşkının gözlerden uzakta yeşerdiği anlaşılıyor. İlişkimiz her zaman çok kişisel oldu. İstediklerimizi halkla paylaşıyoruz. Ancak en önemli olanı kendimiz için nasıl saklayacağımızı da biliyoruz, diye ekledi Afra. Hayranlardan ve sektörden tepkiler sosyal medya gizli evlilik haberiyle çalkalandı. Binlerce takipçi çifti tebrik ederken, bazıları da medyanın sürekli ilgisi altında çiftin bu kadar önemli bir şeyi gizli tutabilmesine şaşırdıklarını ifade etti. Bir kullanıcı Twitter'da şunları yazdı: Afra ve Mert bize bir ders verdi, her şeyin özel olması için herkesin gözü önünde olması gerekmiyor. Bu güzel çifti tebrik ederim. Bir diğeri ise şöyle yorum yaptı: gerçek aşkın tanık.